Efendim yeni bir günden herkese merhabalar diyorum. Gül Tarot'a tekrar hoş geldiniz kıymetli arkadaşlar. Bugün soralım. Aklındaki kişinin kalbi sende mi? Neden bu süreçleri yaşıyorsunuz? Şöyle güzel bir açılım yapalım istiyorum. Yorumlarda yazıyorsunuz arkadaşlar. İşte başka bir kadınla beraber, başka bir adamla beraber. Öyleyse neden onunla? Şimdi ben de sorayım bakalım o zaman sizler adına. Aklınızdaki kişilerin kalbi sizde mi diye soralım. Ben sizler için niyetimi aldım. Sizler de deyin ki kendim için en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum deyin. Zamansız zamanla niyet alıyorum. Ne zaman izlerseniz enerjiler o zaman aktif olur. Kadın ya da erkek olmanıza gerek yoktur sevgili arkadaşlar. Evet, ben şuradan başlamak istiyorum. Kolektifin aklındaki kişi. Kalbin hala benim kolektifimde mi? Onun kalbi sende mi? Onun kalbi, aklındaki kişinin kalbi sende mi? Söyle bakalım sevgili Destan. Anlat. Konuş bakalım. Oo, arkadaşlar neler söylüyor, neler anlatıyor. <laughs> Şimdi hepsini konuşacağız burada. Evet, burada kimlik arayışında olan, nerede olduğuna, nerede olmasına, şu an bakın halihazırda şu an nerede o ait hissetmeyen bir insan var karşınızda arkadaşlar. Bu size ait hissetmemek değil. Eğer sizden ayrıldılarsa ya da işte hayatlarında şu an başka kadınlar, başka adamlar varsa kendilerini bulundukları yere ait hissetmeyen insanlar var ve bu bana göre değil diyor aklınızdaki kişi. Bu özellikle bu sorunun cevabı işte şu an benimle görüşmüyor, iletişim halinde değiliz, çok zaman geçti. Hayatında başka bir insan var, Gül sen bunları anlatıyorsun ama işte o neden o zaman bana hala gelmedi diyen. Arkadaşlar herkesin bir yaşam tekamülü vardır. Bazen insanlar doğru adresi bulmak için yanlış adreslere de giderler değil mi? <clears throat> Zaten şu an gittikleri yanlış adreslerde. Bu bakın sadece kendi tekamüle yönelmiş olabilir, kendi hayatına tek başına devam ediyor olabilir sizden ayrıldıktan sonra ya da hayatlarında bulunan yeni insanlarla şu an bir değerlendirme, bir sınav içindeler. Aklınızdaki kişiler şu an bir sıkışma enerjisi içerisindeler. Yani akıllarıyla kalpleri aynı şeyi söylemiyor. Belki zihinleri yeni bir yenilik istiyor olabilir, yeni başlangıç istiyor olabilir. Sizi unutmayı denemiş, çalışmış olabilir. Ama burada kalpleri zihinleriyle aynı şeyi söylemiyor aklınızdaki kişilere. Yani kalpler hala sizde tutsak, zihinle aynı ritimde atmıyor kalpleri. Ve zaten şu an içinde bulundukları durumun onlara göre ait olmadıklarını söylüyor. Ve bakın burada yetim kartı. Bulundukları yerde kendilerini ait hissetmemek, yanlış yerde olduklarını fark etmek ve bu duygunun onlara bir acı, üzüntü verdiğini size söyleyebilirim. Bir kimlik arayışı, yer arayışı, yurt arayışı, Bu aslında arayış onları size getirecek arkadaşlar. Evet, bakın burada kalbi hala sizde mi dediğim zaman burada kalp hala sizde, evet, ama burada yarım kalan bazı durumlar var ve bunları fark ediş sürecinde aklınızdaki kişiler. Yani bu ilişkinin bitmediğini şu an rüyalarda görüyor olabilir, sezgileri, iç sesleri onlara sizi fısıldıyor olabilir. Burada bilinç altında hala sizler dolanıyorsunuz arkadaşlar. Sizinle olan durumlar, hikayenizin bitmediğini içten içe o vicdan dediğimiz mahkeme yeri var ya işte, hikayenin bitmediğini onlara aslında fısıldadığını söyleyebilirim. Ve burada yarım kalan bazı durumları toparlamak, derlemek, ilişkide yarım kalmışlıkları tamamlamak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Burada bunu yapmak için de bir desteğe ihtiyacı var aklınızdaki kişilerin. Aslında dışarıdan siz bakıyorsunuz ki işte bakın desteğin üzerine yılan kartı geliyor. Yılanlar ara bozucu kişiler olabilir, üçüncü kişiler olabilir, üçüncü durumlar olabilir. İşte bazen birbirinize söylediğiniz can yakıcı sözler olabilir. Şu an burada aklınızdaki kişiler üçüncü kişilerden kurtulmanın yollarını aradıklarını açıkçası söylüyorlar. Bakın üstüne yıldız geliyor. Evet, şu an hatta böyle birilerinden destek aldığı bir süreç olabilir ya da o kişilerden uzaklaşma eğiliminde, enerjisinde olabilir. Çünkü bir fark ediş süreci var arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler evet sizden sonra yeni bir kişiyle başladılarsa bile ya da hayatlarına birini aldılarsa bile burada doğru yerde olmadıklarını fark ettikleri bir süreçten. Bakın haç kartı, üzüntülü bir süreç, vicdan azabı çektikleri bir süreç ya da psikolojik olarak ya da fiziksel olarak bir yere kendine ait hissetmeme, acı çekme, o mutluluğu yakalayamama, tadamama durumları var. Ya da kimileri için şu durum var arkadaşlar. Şu an hayatlarına aldıkları insanlar için onlardan bir darbe yemiş olmak olabilir, onların canlarını yakmış olabilir bu üçüncü kişiler ve burada bir fark ediş süresi var. Yani diyor ki ben üçüncü kişilerin hatta ilişkimize ne kadar zarar verdiğinin farkındayım ve şu an bunlardan arınma aşamasındayım. Şimdi özellikle bu işte aklımdaki kişinin hayatında birileri var, işte biri var, yanında biri var, bir ilişki başlatmış. Ama işte o zaman hala engelliyim, engelimi neden kaldırmadı? Arkadaşlar bakın aşama aşama. Bir dizide her şey bir anda oluyor mu? Filmlerde bir bölümde oluyor. Evet ama dizilerde ne yapıyorlar? İşte parça parça, işte her şey yavaş yavaş, gün gün ilerliyor. Burada da böyle düşünebilirsiniz. Dizinin bölümleri gibi. Aklınızdaki kişiler her gün yeni bir şey deneyimliyorlar ve yeni bir şeye uyanıyorlar ve şu an bu aşamanın şu noktasındalar. Üçüncü kişilerin, aranızdaki üçüncü kişilerin size zarar verdiğini fark ettikleri bir aşamadalar. İşte bu yüzden de bir vicdan azabı da çekiyorlar şu an ve bunları hayatlarından fazlalık olduklarını fark edip o insanları ya da bu durumları hayatlarından arındırmak, hayatlarından çıkarmak istediklerini bana söylüyorlar.
Ve burada bakın hayat, yeni hayat ve güneş kartıyla kalbi hala sende mi aklındaki kişinin diyorum. Burada sizinle yeni bir hayat, bakın yeni hayat, çocuk ve mutluluk kartı. Ne kadar enerjileri görüyor musunuz? Ne kadar birbiriyle uyumlu geliyor arkadaşlar. Yani burada rastgele kartlar gelmiyor biliyorsunuz. Niyetimi sizler adına alıyorum. Burada aklınızdaki kişiler sizinle ilişkileri yeniden başlatmak, yeniden canlandırmak, masumiyet çerçevesi içerisinde sizinle yeni bir hayat, bu ilişkiyi yeniden başlatmak istediklerini bana söylüyorlar. Bakın çok acılar çektik, artık yerine mutluluk alsın istedikleri bir süreçteler. Yani bunu kimin, burası bir kolektif açılım arkadaşlar. %100 uyumlaşmayacaksınız. Ama almanız gereken mesajlar mutlaka var. Burada aklınızdaki kişiler bir uyanış, bir fark ediş sürecinden geçiyorlar. Ama kalpler hala size bakın zihinle aynı ritimde atmıyor. Ve o üçüncü kişileri de hayatlarından çıkarmaya çalıştıkları arınma süreçleri. Evet, siz dışarıdan bakabilirsiniz. Çok güzel storyler atıyorlardır. Haberler çok size gelen haberleri çok wow geliyordur falan. İnanmayın arkadaşlar. Çünkü her şeyin bir dış yüzeyi varsa, dıştan görünen varsa bir de bunun içten görünen yüzü vardır. Siz de bu farkındalıkları burada öngörüleri alarak tarot okumamızda elde etmiş oluyorsunuz. Evet, burada bakın okumamız boyunca olumlu olumsuz gördüğüm her şeyi sizlere yansıtmaya çalışıyorum. Bu da zaten birçok kez hoşunuza gitmese de burada öngörü almak için buradasınız. Evet, bakın bir eril enerji, bir çaba enerjisi. Erillik nedir arkadaşlar? Dün de söylemiştim. Harekete geçen yang enerjisi bir numaralı kart. Ve bir eyleme, bir harekete, bir çabaya gireceğini söylüyor aklınızdaki kişiler bana. Ve burada hani kalbi hala sende mi dediğim zaman evet cevabını net bir şekilde alıyoruz. Bakın arınma. Aranızdaki açıklığın sebebi, aranızdaki tartışmaların, gerginliklerin, uzaklaşmaların sebeplerini bir bir bulup da aklınızdaki kişiler bunları hayatlarından çıkarma. Eğer bu bir davranış problemi ise, bir bağımlılıksa bunlardan da arınma, uzaklaşma durumları söz konusu. Ve burada yang enerjisiyle eril enerjiye geçip aklınızdaki kişiler size netlikle, sağlamlıkla yanınızda olup net kararlar alıp sizinle ilişkisini canlandırmak adına bir çabaya gireceklerini bana söylüyorlar. Bakın amaç şifalandırmak arkadaşlar. Şu an küsseniz de, dargınsanız da, içinde kaybolduğunuz bir süreçten geçiyorsanız da ilişkiniz adına, ki birçoğunuz öyle, bu durumları şifalandırmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Sensiz kendimi yetim gibi hissediyorum. Yolunu yönünü unutmuş, şaşırmış bir yolcu gibi hissediyorum. Ve burada bir sabır enerjisi var arkadaşlar. Yani sizler de aslında sabırlı olun ki onlar bu duyguyu tada tada doğruyu bulacaklar. <clears throat> Şu an zaten kendilerine de dürüst olmaya yeni yeni başladıkları bir süreçten geçiyorlar derken keşif kartı geliyor arkadaşlar. Kendilerine dürüst olmaya yeni yeni başladıkları bu süreç kiminizin için, kimi artık gerçekten o dürüstlüğün farkına vardı kendi içinde. Kendilerini bulmaya, kendi ait oldukları yeri bulmaya çalışıyorlar ve ait oldukları yer neresi sevgili arkadaşlar? Sizin yanınız. Bakın Zeytin Dalı kartıyla aklınızdaki kişiler bu süreci bitirip sizinle yeni bir barış sağlama sürecine girmek istiyorlar. Evet, kolektifimin aklındaki kişiler, kalbiniz hala benim kolektifimde mi? Onun kalbi hala sende mi? Şöyle bir soralım bakalım. Yüksek hayrınız olsun değerli dostlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, alma verme dengesini sağlamayı lütfen unutmayın ki sistem size daha cömert davransın. Evet. Onun kalbi hala sende mi? Anlat bakalım güzel destem. Evet, direktmen 21 numaralı dünya kartıyla açıyoruz arkadaşlar. Dünya kartı Satürn'ün gezegenindedir. Toprak gruplarındandır ve olgunluğu ifade eder aslında. Hani olgunluğu, tamamlanmayı, başarıyı. Bana burada diyor ki bak, bana göre olmayan durumların farkındayım. Bu da zaten bende bir sıkışmışlık enerjisi yaratıyor. Bakın aramızda gerginlikler, sıkıntılar da zaten benim şu an bulunduğum yerde ya da bulunduğum noktada bu tavır tutum olarak da bulunduğu noktada düşünebilirsiniz ya da şehir, ülke gibi de düşünebilirsiniz. Geniş boyutlu düşünün. İşte şu an bulunduğum nokta beni çok sıkıştırıyor. Ama kalbin sen hala sende mi dediğim zaman dünya tamamlanma. Beni tamamlayan noktam sensin diyor aklınızdaki kişiler. Vay efendim, çok güzel bir başlangıç yaptık. Oh arkadaşlar, nasıl nasıl güzel gidiyor görüyor musunuz? Kader çarkıyla beraber devam ediyoruz. Kader çarkı Jüpiter yönetici gezegendir arkadaşlar ve şansı ifade eder. Aynı zamanda bilgeliği, geniş düşünmeyi. Artık aklınızdaki kişiler bakın burada derleyip toplama kartının üstüne geliyor. Hani bir şeylere bu ilişkiyi derleyip toplaması gerektiğini, daha geniş açıdan düşünmesi gerektiği, yani bakış açısının genişledi. Daha öncesinde at gözlüğüyle dar bir kalıptan bakıyorsa ilişkinize, yaşadığınız süreçlere, artık daha geniş bir açıdan, daha geniş bir perspektiften bakmaya çalışıyor aklınızdaki kişiler. Ve burada şans sizden yanadır arkadaşlar. Aslında baktığınız zaman ateş elementidir Jüpiter. Ve bize burada ateş neyi ifade eder? Aslında arzuları, işte aşkı, dürtüleri, bunları ifade eder arkadaşlar. Ve burada hala arzuladığım ve bir şans daha istediğim, derleyip toparlamak için bu ilişkiyi şans istediğim insan sensin diyor. Hem dünya hem kader çarkı büyük arkana kartları arkadaşlar. Öyle küçük küçük enerjiler değil. Bakın büyük arkana kartları 1-2 günlük değil, leblebi çekirdek değil, uzun süreli, yani büyük büyük enerjilerden bahseder bize. Ve para beşlisi görüyor musunuz? İşte burada diyor ki Desteğe ihtiyacım var toparlanmak için, eğriyi doğruyu görmek için ve zaten burada üçüncü kişiler yılan kartın üzerine gelmişti ve süpürgenin üzerine. Şu an aklınızdaki kişiler sizinle eğer arası iyi değilse bunun üçüncü kişiler dolayısıyla olduğunu ve onları hayatından çıkarmaya çalıştığını ama bu süreç içerisinde sizin güveninizi de sarstıklarının farkındalar. Bana bunu söylüyor. O hayatımdayken ya da yanlış bir noktada ben dururken sensiz kaldım. Şu an bununla yoğun bir şekilde yüzleştiğim bir süreçten geçiyorum diyor. <clears throat> Ama deste altına bakın arkadaşlar, kılıçası. Burada aklınızdaki kişiler bunların farkında. Görüyor musunuz? Joker kartı geri döndü. Bunun farkında ve sizinle yeni bir başlangıç yapmak adına buradan arınmak zorunda olduğunu tekrar bunu söylüyor. Çünkü ben yanlış bir yerde durdukça, yanlış insanla oldukça sensizlikle yüzleştim ve bu bana kar kış ayazı kadar soğuk ve kendimi yalnız hissettirdi. İşte o yüzden diyor ben seninle bu ilişkiyi yeniden başlatmak istiyorum. Evet zor olabilir, evet problemler yaşayabilirim. Beni de zorlayabilirsin biliyorum diyor aklınızdaki kişiler. Ama burada pes etmiş bir insan yok. Özellikle evli olan arkadaşlarım için şunu söyleyeyim. Evli olmayanlar için de Aziz de bakın büyük arkanadan gidiyoruz arkadaşlar. Aziz kartı Boğa burcunun kartıdır arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler Boğa, Başak, Oğlak gruplarından olabilirler. Hem toprak gruplarından hem ateş gruplarından olabilirler. Boğa, Başak, Oğlak ve Koç, Aslan, Yay gruplarından olabilirler. Ama burada direktmen Boğa burcunu verdi. Aklınızdaki kişiler direktmen Boğa burcu olmak zorunda değil. Bu burç enerjisinde olduklarını unutmayın. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar ben seninle yeni bir yaşam, yeni bir ilişki başlatmak istiyorum. Bunu yaparken de sana olan sadakatimi göstermek istiyorum tekrar diyor. Yani daha olgun, daha bilge, daha sorumluluklarını yerine getiren, eş gibi eş, partner gibi partner. Yani usulü erkan neyse bir ilişki yaşamının o şekilde seninle beraber olmak istiyorum. Para dokuzlusu bakın seninle uzun zamandır sana gösteremediğim o değeri göstermek istiyorum. Sana maddi, manevi ya da güvenilirlik, sağlamlık, netlik, hani sadakat her noktada, aşk noktasında o bolluğu, bereketi yeniden tattırmak istiyorum diyen aklınızda kişiler var. Ve bunun için de bakın Yang kartıyla bir harekete, bir çabaya geçeceğini söylemişti. Başka bakalım, adalet çünkü arkadaşlar. <laughs> Bakın deste altında ölüm kartı. Ölüm nedir arkadaşlar? Değişimi, dönüşümü ifade eden kartımızdır. Akrep burcunun kartıdır aynı zamanda. 11 numaralı kart ise adalet, terazi burcunun kartıdır arkadaşlar. Burada kadersel olarak ilahi sistem zaten arkadaşlar onları size getirecek. Yani artık daha adaletli, daha adil bir şekilde bu ilişkide erilliğini ortaya koyacağını söylüyor. Şimdi kadınlarda ve erkeklerde eril ve dişil enerjiler vardır biliyorsunuz ki.
Ve burada artık onların uzun zamandır dişil enerjide olduğunu söylemiştim. Harekete geçmedikleri için alıcı pozisyondalardı. Ama artık bir harekete, bir çabaya girip de size adaleti sunmak zorunda olduklarını fark ettiklerini söyleyebilirim. Çünkü artık bir dönüşüm, değişim yaşadılar. Bakın ölüm kartı Akrep Burcu'nun kartıdır. Ve burada kupasıyla sizinle ait oldukları yerin siz olduğunu söyleyerek size bir eylem, bir adım, yeni duygusal bir başlangıcın yapılacağını söyleyebilirim. Zaten kupası aynı zamanda sistemin de göklerden bir destek verdiğini bize söyler. Ve burada ilahi sistem zaten onların size aidiyet hissetmelerini destekliyor arkadaşlar. Ve zaten ilahi adalet onları sizin kapınıza getirecek görünüyor. Efendim çok güzel bir açılımdı. Buraya kadar gerçekten güzel bir farkındalık kazandığınızı düşünüyorum. Lütfen yorumlara gelmedi gelmez, işte başkasıyla evli, sanki başka bir kadın için konuşuyorsun, benim için o bunları düşünmez gibi yorumlar yazıp da kolektifimizin enerjisini düşürmeyelim. Söz sihirse biz bu sözleri en kıymetli, en güzel cümlelerle kullanmalıyız arkadaşlar. Lütfen yorumlara o şifalanarak bana geliyor, eril enerjisi artarak ilişkimizi şifalandırmak için çabaya giriyor. Bu aşk yeniden başlıyor ve şifalı bir şekilde devam ediyor yazabilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, buraya buradan güzel bir, şunları da bir kaldıralım. Melek mesajı da seçelim bakalım. Onun kalbi sende mi diyoruz arkadaşlar. Bu arada Gülcüm, ben de seninle çok uyumlaşıyorum. Nedir ne değildir. Ben de kendimle ilgili en doğru farkındalıkları kazanmak istiyorum diyorsanız benimle açıklamalar kısmındaki WhatsApp numaram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Evet, onun kalbi hala sende mi? Bu konuyla ilgili alman gereken melek mesajı nedir? Neyi görüp duyup bilip neyin farkında olmalısın? Buradan bakalım sevgili dostlar. Amacımız sadece farkındalık kazandırmak. Lütfen bunun karşılığı olarak da alma verme dengesini sizler de sağlayın. Evet, bakın burada aklınızdaki kişiler artık hava kralı, yani daha mantıklı bir yerden bakmaya başladıkları bir süreç içindeler. Hem zihinlerinin hem duygularının açıkçası dengeye gelmek için, tarafsız bir yerden bakabilmek için bu ilişkiye bir destek aldıklarını söyleyebilirim aklınızdaki kişilerin. Çünkü çok fazla karışmış bir enerjideler. Şimdi arkadaşlar bu zamana kadar yapmaları gerekenleri yapmadılar belki. O yüzden de bakın Toprak Şövalyesi'yle artık size daha sadık, daha adanmış bir şekilde hani verdikleri sözleri onurlandırmaları gerektiklerini bildikleri ve bunları yapmaları gerektiğinin farkındalar. Ve bunlar melekler aracılığıyla ya da ilahi sistem desek sizin için daha anlamlı olur. <clears throat> İlahi sistem tarafından aklınızdaki kişilere bir akış olarak geliyor arkadaşlar bu bilgiler. Ve burada artık bir an önce bir şey yapması gerektiği, bir an önce aklınızdaki kişilerin size o arkadaşlar kader çarkı tekrar geldi. Bir an önce size verdiği daha önce tutmadıkları sözleri tutmaları gerektikleri Ve tekrar size gelip tekrar dememin sebebi kader çarkı arkadaşlar. Size tekrar geldiklerinde artık bu ilişkide olumlu değişikliklerin olma vaktinin geldiğini söylüyor. Onun kalbi sende mi ve bu konuyla ilgili hangi mesajları almalısın diye sorduk. Artık bir şeyler yapması gerektiğinin farkında, bu mesajı almalısınız. Ve artık ilişkiniz için bir olumlu değişiklik zamanı çok yaklaştı arkadaşlar. Ve bu ilerleme birden olacak. Yani böyle bu onlu vadelere dikkat edebilirsiniz. Ya da onlu vadelerden itibaren bu duygular içine girmiş olabilir aklınızdaki kişiler. Hani birden, aniden, ansızın, bakın 10 numara zaten indirgediğinizde 1 olur. Bakın yan kartı eril enerji 1 numaralı karttır. Birden bir bakmışsınız, birli ve onlu vadelere dikkat edin. Olumlu bir değişiklik olacak görünüyor. Ve bakın ateş uşağı kartıyla arkadaşlar heyecan yaratacak sizde. Birden öyle bir geliş olacak ki bu da sizde bir heyecan yaratacak görünüyor. Ve burada aklınızdaki kişiler hani tez canlı, yerinde duramayan, heyecanlı, o işte şevkle size gelmiş olarak onları kapınızda görebilirsiniz. Ve burada aslında geçmişte yaptığı, o hayatına aldığı insanlar ya da sözünü dinleyip sizden kopmasına sebep olduğu durumların farkına varmış olduğunu ve gerçekten artık bakın adalet kartı tekrar geliyor. Ve gerçekten yanında olması gerekenin siz olduğunu sistem ona fısıldamış olacak. Adalet. Görüyor musunuz? Biraz önce gelen kartlarımın aynısı farklı destede geliyor. Enerjiler birbirini çok güzel destekliyor arkadaşlar. Ve ateş asıyla tekrar aklınızdaki kişilerin size bir teklifle geleceğini söyleyebilirim. İşte o zaman sizin için birçok şey de değişime başlamış olacak. Sevgili arkadaşlar, bugün bunları konuştuk. Çok güzel farkındalıklar kazandık. Burada bir kolektif açılım yapıyoruz. Hepinizin yaşam tekamülü bambaşka. Hepiniz bu süreçleri farklı tarihlerde, farklı saat ve saniye ve günlerde yaşayacaksınız, farklı aylarda. Şunu söyleyebiliriz ki 2026'ya girene kadar artık yılın sonuna geldik. Ve bu süreç içerisinde aklınızdaki kişilerin birçoğunun dönüş almış olacaksınız. Dönüş yapmayanlar ya da onlar şu an içinde bulundukları karma ya da sınavlardan alması gereken dersleri alamazlarsa 2026'da artık daha büyük bir yıkımla kapınıza gelmeleri kaçınılmaz olacaktır diyorum. Evet sevgili dostlar, bugün yine çok güzel bir farkındalık kazandık. Buraya kadar beni gelip dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi buradan güzel bir parçamızı da okuyup yayını kapatalım. Benimle iletişime geçmek için açıklamalar kısmını <clears throat> ziyaret edebilirsiniz. Evet, her gün kendini tamamlar diyor. <clears throat> Ne zaman oldu akşam? Daha neler yapacaktım vakit bulsam deriz ya bazen. 24 değil 36 saat olsa günler. Yarına kalmadan bitse işler güçler. Oysa o gün payına düşen odur. Her gün üstüne düşeni yapar. Beğensek de beğenmesek de bugün de böyle. Bugün de bunlar vardı işte dediğimizde gün kendini tamamlar, yerini bulur her şey. Yarına sarkmaz, bugünden çalmaz. Her gün kendini tamamlar. Unutursan hatırla. Burada da çok güzel mesaj geldi aslında arkadaşlar. Hepinizin farklı zamanda, farklı günlerde olacaktır demiştim ya. Yaşayacağınız bu süreçler. Evet, ortak bir kolektif enerjimiz var. Her gün kendi ritmini yakalasın. Her gün olması gereken oluyor. Ya işte bugün de yazmadı, bugün de gelmedi değil. Hayır. Onu eli kulağa koyup beklemek yerine, ya bugün sen kendine neyi değiştirmelisin? Kendine bugün neyi katmalısın? O zaten gelecek bir şekilde. Sistem zaten onu sana yönlendiriyor. Onun kalbinde hala sen varsın ve bunu bir fark ediş aşamasında. Kimileriniz bu arada dönüş aldı arkadaşlar. Yani dediğim gibi kiminiz önden, kiminiz ortada, kiminiz sonlara doğru. Hani farklı zamanlarda dönüşler alıyorsunuz. Dönüş alanlarınız var. Lütfen gelmedi gelmez, olmadı olmaz enerjisinden çıkın. Efendim bugün yine çok güzel farkındalıklar kazandık. Hepinizin sorularına ışık olsun diyorum. Lütfen yorumlara pozitif, güzel enerji veren, kolektifimizi şahlandıran, destekleyen cümleler yazın. Çünkü hepimiz birbirimizden etkileniyoruz değil mi? Bir olumsuz düşünce diğerini de olumsuza itmesin. Oysa bu kadar güzel şeyler konuşurken pozitifi konuşmak daha layık olur. Efendim o zaman Gül Tarot iyi günler diler. Bir başka videoda görüşmek üzere.